Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta 1.16'da yeni gelen bloklarla ev yapacağız. Ama adamız düz değil.
Hı. Efendim.
Hemen girilmesini bekleyelim. Şöyle. Girin la, girin la, girin. Arkadaşlar bu arada abimin kanalını açacağım bunu. Çünkü benim kanalım yok. Hemen girilmesini bekleyelim şöyle. Bir dakikada yeni giriliyor arkadaşlar. Bir dakika oldu, yeni giriliyor. Bu arada videomuz bir dakika olmuş bile. Ama daha dünyaya başlamadık. Bu arada abim yanımda. Yok, yanımda değil. Sen neredesin? Kumsalda doğduk abi, çok güzel. Arkadaşlar bu arada benim eski evim.
Yeni gelen bloklarla yaptırmış.
Çok saçma bir ev. Bu evi alt üst ettik. Bayağı kırdık burayı. Çok saçma. Kapılar da saçma.
Demiş.
Asıl gelelim bu eve.
Çok saçma.
Ya.
Katman kayası evi. İçine öyle doldu.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen vakit kaybetmeden evimize başlayalım.
Öyle bir şey oldu.
Bu da abimin evi.
Ben yapmışım. Çok güzel oldu değil mi?
Böyle.
Benim evimi vurmayın. Hadi ev yap artık ya.
Şimdi hemen
Bu ne biçim bir şey ya.
2 dakikadır ev yapmıyorum ya. Şimdi başlayalım. Kumsala yapıyorum ama arkadaşlar ya.
Mustafa yapma ya. Bu ne biçim bir şey ya.
Yeni gelen bloklarla hemen. Bu arada yeni gelen blokları da size göstermiş olacağım. Mesela nedir?
Bazılarını.
Net, he, net, her, nedir bloğu var.
Öyle yani.
Sonra
Lodestone var.
Elus'ten
Ben bu arkadaşlar bu videoyu kardeşim çekiyor.
Lodataş.
Farkındasınız istersen.
Evet. Mesela alien obsidian geliyor.
Böyle bloklar işte bunlar.
Bloklar. Böyle bloklar. İki tane kapı. Böyle. Şimdi de aralarından birkaç tane blok seçeceğim ve ev yapacağım. Ya karataş tuğlası. Şundan seçelim. Alalım. Evet, dur. Tahta değil. Şuradan hemen. Neredeydi onlar? Tamam. Buradan hemen soyulmuş kızıl sap. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen başlayalım evet.
Bu arada yeni cevher geldi biliyor musun? İki tane yeni cevher gelmişti. Nether altını bir de Nether diye bir şey.
Evet, onları da gösteririz. Ev yaptıktan sonra ikinci hemen bir hızlıca ev yapalım da. Arkadaşlar hemen yap yap yap. Oo. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Sürekli arkadaşlar diyeceğim. Çünkü arkadaşsınız. Böyle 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 böyle. Şimdi zemini şundan yapalım. Ya da zemini sonra yaparız. Bir dakika, şimdi burayı bırakalım. Şimdilik burayı es geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir anda biraz sessiz kaldım. Videoda olduğumu unuttum. Şimdi devam ediyoruz.
Evet. Şimdi zemin yapmayacağım. İlk önce çatıyı yapacağım. Evet arkadaşlar, bu arada evi beğendiyseniz veya yorumlara bir değil de B yazın.
Yorumlara bir yaz.
Evet, beğendiğimin B'si. Ya da bir yazın yani. Birin B'si de olabilir. Ah Deniz, Karadeniz, karnımızı ıslarız.
Ne alaka?
Olsun işte. Videoyu komiğe çevirdim. Arkadaşlar bu arada sabah yapayım da videoda daha iyi gözüksün. Tamam. Tamam. Ne yapacaktım ben? Şimdi ne yapacaktım ya ben? Vallahi ne yapacağımı unuttum. Ha, cam yapayım ev bitsin ya. Eksik blok unutmuşum. Eksik bloke.
Arkadaşlar hemen çatıyı da yapalım. Sonra evin kapısını yapalım. Bir de cam yapalım. Evet. Bu arada video 9 dakika olmuş şu an. Çatıyı da fazla büyük yapmışım. İki katlı bir ev. İki katlı bir çatı. Arkadaşlar. Bakalım bu nasıl duracak? Ben böyle istiyorum. Evet arkadaşlar, cam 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 cam. Arkadaşlar bu arada ben iyice saçma oldum.
Video çok uzamış ya.
Olsun ya. Şu camları da bitirin, bitecek zaten.
Hiç dekorasyonu yok.
Arkadaşlar zaten evi beğendiniz mi?
Yorumlara yazarsınız.
Bir yazın. Yani yorumları beğendiyseniz.
Beğenmediyseniz 2 yaz.
Beğenmediyseniz 8 yazın. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Evet. Videoda izlediğiniz için teşekkürler. Bu like atmayı unutmayın.
Like atıp abone olun.
Hadi güle güle.
Hadi bay bay.